Bu videomuzda esnemeyi tespit eden ve tanıyan bir yazılım yazdım ve sizlere çalışmasını göstereceğim. Bu yazılım ben esnediğimde çıktıya esnediğimi, esnemediğimde esnemediğimi yazacak. Çalışmasına bakalım. Şu anda esneme olmadığını söylüyor. Esniyorum. Esneme tespit edildi. Tekrar esniyorum. Esneme tespit edildi. Son bir kere daha deneyelim. Esneme tespit edildi. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.